Ne? Yunus'la ilişkiye mi girmiş? Bununla. Yok oğlum, bununla.
Yok amına.
Hepinize selamlar dostlarım. Bu güzel, bir o kadar da değişik, egzantrik videoya hoş geldiniz. Hikayemizin kahramanı abla bu, Yunus da bu. Evet, şimdi diyeceksiniz ki bu haberin sana neresi tuhaf geldi? Evet, haklısınız arkadaşlar. Aslında daha da çılgınca şeyler var. Şunlar gibi mesela. Mesela bu ablamız bir halıyla nikah kıymış arkadaşlar.
Yuh!
Mesela bu ablamız da köprüyle evlenmiş.
Usanma hocam.
Bu abimiz de yastığıyla evlenmiş.
Yok amına.
Evet, şimdi gelelim haberin kaynağına. Margaret Lovatt isimli bilim kadını bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Yunuslarla ilgili bir çalışma yaptığı sırada kendisine aşık olan Yunus balığıyla cinsel ilişkiye girdi ve girdiğini itiraf etti. Kadının bu itirafı bilim dünyasına tartışma yarattı. Arkadaşlar, yalnız bu çalışmayı NASA'nın kendisi finanse ediyor. Margaret Howe Lovatt isimli bilim kadını bin dokuz yüz altmışlı yılların başında NASA tarafından finanse edilen bir projenin parçası olarak Yunusları araştırmaya başladı. Araştırmanın amacı ise Yunusların beyin büyüklüklerini ölçerek insanlarla iletişim kurmalarını sağlamaktı. Bu sayede evcilleştirilmesi hedefleniyordu. Üç Yunus'u Karayip Adası Saint Thomas'ta Yunusları incelemeye başlayan bilim insanları birçok bilgi elde etti. Peter, Pamela ve Sisi adında üç Yunus'un hareketlerini inceleyen bilim insanları Yunuslara konuşmayı öğretmeye çalışıyordu. Fakat araştırmaya damga vuran ise bilim kadını ve eğitmen Margaret Howe Lovatt'ın Yunuslardan biri, Yunuslardan biriyle cinsel ilişkiye girmesi oldu. Arkadaşlar, bu kadın zaten bu röportajı daha yakınlarda bir birkaç gün önce B B C'ye vermiş arkadaşlar. Ve NASA'da ondan sonra bu kadın hemen görevine son vermiş. Bilmiyorum bu insanların akılları nereye gidiyor acaba? Cinsel içerikli olarak hani hayvanlarla, şimdi buralara çok da girmek istemiyorum ama hayvanlarla bilmem nelerle ilişkiye girenler var ama ya Yunus'la ilişkiye girmek nedir? Hem de araştırma amaçlı, e, sevdiğim bir balıkla. Allah akıl fikir versin diyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin ve bildirimleri açın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.